Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Devrim Özkan'dan muhteşem görüntülerle geldim arkadaşlar. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinin başrol oyuncusu olan ve dizide muhteşem rolüyle seçilen başarılı oyuncumuzun en özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Birbirinden özel projelerde yer alan ve her daim en güzel görüntüleriyle sizleri mutlu eden başarılı oyuncumuzun en güzel karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.